Ne yemek yapacaksın söyleyin bari.
Böreğim var. Ben etli mantarlı börek yapacağım. Adana usulü taş kadayıf yapacağım.
Oo.
Bir de eşim Diyarbakır usulü çiğ köfte yapacak. Etli.
Yani iki tane hamur açması var. Bir tane de değil.
İki hamur açmam var benim.
Vay vay vay. Gelsin hamurlar. El açması mı bu peki?
Hepsi el açması.
Nasıl buldunuz? Vallahi çok iddialılar.
Evet, hem de çok zor.
Evet.
Bakalım 3 hamuru nasıl açacaklar.
İnşallah güzel yaparsın. Çok iddialısın ama güzel yapmadıktan sonra hiçbir önemi yok.
Evet. Aynen.
Bugün hep beraber yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
İnşallah.
İnşallah bakalım.
Gülçin Hanım.
Diyarbakır usulü bir çiğ köfte.
Ha.
1,5 saatte pişmesi gereken bir çiğ köfte yoğurarak bir saatte
Oo.
Ya biz bu işin imalatını, ihracatını, yeri geliyor ithalatını yapıyoruz. O iş bizde.
göreceğiz.
Allah Allah.
Hep birlikte göreceğiz.
Sen rahat ol. Sen İtalyano pizzalarınla devam edebilirsin.
Biz Diyarbakır çiğ köftesi de göreceğiz
<laughs>
Göreceğiz,
burada.
O bizde kalsın.
göreceğiz. Göreceğiz hamurları da
Zerrin Hanım, ben de çok
Tabii.
nasıl açacağını.
iddialıydım ama gerçekten o mutfak çok başka bir şey.
Şöyle
İddia falan.
Bizimkinden biraz büyük ya.
ben dün yayından sonra eve gittim. Saat gece 2'ye kadar hamur açtım, börek yaptım.
Aa.
Tabii biz antrenman, biz kazanmaya
Çalıştınız geldiniz.
Tabii ki de. Tabii.
geldik ya. Bizde öyle bir şey yok.
Hepimiz evde yapıyoruz ama hepimiz evde ama buradaki yapmak çok başka bir şey.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim.
Zaman kısıtlı. Allah kolaylık versin diliyorum.
Şöyle bir şey söyleyeyim peki.
<laughs>
Tatile gittim. Orada taş kadayıfımı çok beğendikleri için girdiğim, yani gittiğim otelin genel müdürü çok ısrar
Otelin genel müdürü.
İş mi teklif etti?
etti. Teklif ettiler de otelin
Hayır, taş kadayıf yaptırdılar.
Aa.
mutfağına girip taş kadayıf yaptım. Videolar çektim hatta, resimler attım.
Size gönderdik.
Vay vay vay, onları da göstereceğim size.
Evet. Tabii tabii. Yani o konuda tecrübeli geliyorum.
Şu taş kadayıfın farkı neymiş göreceğiz.
Bak bak.
Arkadaşlar bak, taş kadayıfa bakın.
Evet Zahide Hanımcığım, gördüğünüz gibi tatile geldim fakat taş kadayıf Bakın hamurunu falan her şeyini kendim yaptım arkadaşlar.
Şöyle ben yarışmaya hazırlanıp geliyorum.
O çok zor bir kadayıf.
Kesinlikle oradaki arkadaşların hiçbir şansı yok.
Sen bayağı iddialısın.
Kolay deyip geçmeyin. Evet. Asla değil.
Uğurcan, bu hamur işine biraz da senin girmeni isterdik ama
Abi ben anlamadığım konu hakkında ne yorum yaparım ne de böyle ustalık taslarım.
benim pizzam hakkında yapıyorsun ama anlıyorsun demek ki hamur işinde.
Ama işte ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İyi bir pizza yiyici.
Sen dedin ki İtalyano pizza pizza dedin.
Hamur işinde anlıyorsun demek ki.
Ben yapmaktan anlamam. Yemekten çok iyi anlarım.
Dur ama şimdi orada da hakkını yedirmem. Tamam, pizzayı konuştunuz ama şimdi daha uyum testiniz var zaten arkadaşlar. Siz bir taraftan onu kurun ama bir taraftan da hakkını yedirmem şimdi bak.
Tabii.
Kötüye kötüye, iyiye iyi. Dün şahane bir ezme yaptı.